Abim yardımcı olabilir sana tahtayı tutma konusunda. Sormak istediğiniz bir şey var mı abi? Abla?
Yok yok.
Söyleyeceğiniz bir şey yok.
Yok.
Sayıyorum ben beşten geriye.
Ha.
Tamam.
Ha.
Dur bir dakika.
Ramazan abi tutabilirsin.
Tut.
Ve altmış saniye başlayacak. İddia yedi. Başla. Bravo abla, çok iyisin. Bitti. İddia yedi, ablamın yaptığı on üç.
Sıkı tut tahtayı.
Beşten geriye sayıyorum. Derya hazır mısın?
Evet.
O halde
Hızlı vursana. Çe çekicinin ucundan tut. Ya vur vur bak kaybedersek gidiyoruz. Çekici az ucundan tut şöyle sapını ha. Ha vur öyle.
Eğilir o zaman da.
Eğilmez vur. Sağlamına çak. Vur. Ya. Allah'ım ya. Vur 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 vur. Allah'ım. Vur haydi gülüm haydi vur vur. Vur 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 haydi sen. Ya. Vur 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 vur.
iki, bir, bitti. Sizi öne alayım beraber.
Tamam.
Hay Allah'ım ya.
Yapacak bir şey yok.
İddia on iki.
Vedalaşıyoruz.
Siz yavaş yavaş yolcu değil İlker Bey.
Biliyorum.
Ben biliyorum ya. Kazanmaya geldik ama olmadı.
Evet, olmadı.
Derya'nın yaptığı
Ben çok güveniyordum kendime.
dokuz.
Ben çok güveniyordum kendime. İki şey öyle yedik. Bunu da şey öyle yedik. Üç şey yani. Çocuk gibi hep oyuncak yani. Neyse yapacak bir şey yok.
Yani genellikle yarışmacılarımla vedalaşırken hep <clears throat> son oyuna e, son oyunu düşünürler. Ama bu bir bütün. Üç oyun birden.
Tabii.
Oyun esnasında boşu boşuna geçen oyunlar var. İzlerken çok üzüleceksiniz.
Hı hı.
Ne diyeyim? Sizi çok seviyorum. İyi ki geldiniz.
Biz de sizi seviyoruz.
Ne kadar mutlu olduğumu anlatamam. İnşallah ee, Silifke'de görüşürüz.
İnşallah.
İnşallah her zaman.
Ziyarete geliriz.
Buyurun gelin her zaman.
İnşallah.
Derya ve normalde sarılıyorum ama <laughs> maalesef alkışlarınızla Derya ve Ali.
Tamam.
Başarılar arkadaşlar.
Başarılar. Başarılar.
İddia on üç. Başla. otuz beş saniye kaldı.
Evet, evet, harikasın bir tane. Başka.
Bitti. Sizi şöyle alayım.
Tutmadı. Ellerim sana tutmuyor. Ay yaptım mı acaba?
İddia on üç. Yaptıysanız finale çıkıyorsunuz. Hasibe ve Çetin'le beraber yapamazsanız devam edeceğiz.
Sence yaptım mı?
İddia on üç. bir,
Ne?
iki, altı,
Biz o zaman vurmuyor.
yedi,
Ne oldu mu?
on,
Devam İlker Bey.
on bir,
Ay.
Ay.
Olması lazım İlker Bey.
on iki.
Bir tane daha lütfen.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki.
Ay. <laughs> Gerçekten mi? on iki mi?
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, bir, on iki,
Ay. Bir daha sayayım, belki vardır.
on üç. Finaldesin.
Gerçekten on üç mü? Vallahi billahi ya.
Finaldesin.
Finaldeyim.
Sağlık olsun. Ne yapalım?
Sevgili seyirciler, bu şu demek. Hasibe gelebilirsiniz. Gelin lütfen siz de Çetin. Finalin adı belli oldu. İkinci kez Emine abla ve Ramazan abiyle vedalaşmak zorundayız. Aa, ama şu anda bir haber geldi. Ee, dedik ki biz sizi eli boş göndermeyelim. Bu iki tane ineğin bir yıllık yemini size gönderelim. Olur mu?
Aman sağ ol, Allah razı olsun.
Olur mu?
Olur.
Kabul eder misin?
Ne yapalım, ederiz artık. <laughs> Sağ olun, Allah razı olsun. <laughs>
Babacığım, çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Bir yıllık yemi halledelim.
Sizi Antalya bekliyoruz.
Hiç olmazsa bir yıl.
Buyurun gelin.
İnşallah.
<laughs>
İnşallah.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.